Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu dersimizde sizlere tanjant x'in grafiğinin nasıl çizileceğini anlatmak istiyorum. Arkadaşlar dersimize geçmeden önce bir ön bilgi vermek istiyorum. Ön bilgimiz şu. Daha önceki derslerden de öğrendiniz biliyorsunuz ama yine bir hatırlatalım. Arkadaşlar tanjant x sinüs x bölü kosinüs x'e eşittir. Bir de arkadaşlar tanjant x'te artma ve azalma şekli nasıldır? Onun hakkında da bir ön bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar birim çemberimizde birinci bölgede tanjantın işareti artıdır. İkinci bölgede eksidir. Üçüncü bölgede artıdır. Dördüncü bölgede eksidir. Arkadaşlar bu işaretleri nasıl elde ettiğimizi daha önceki videolarımda anlattım. Onun için burada tekrar anlatmayacağım. Peki arkadaşlar açı arttıkça tanjantın artış şekli nasıldır? Örneğin bir dik üçgen çizelim. Bir açımız var. Bakın karşı dik kenar bölü komşu dik kenardır. Tabii şurası diktir. Karşı dik kenar bölü komşu dik kenardır. Arkadaşlar açıyı biraz büyütelim. Bakın yine tanjantımız karşı dik kenar bölü komşu dik kenar oldu. Fakat açımız büyüdükçe karşı dik kenar büyüyor, komşu dik kenar ise küçülüyor arkadaşlar. Yani bu durumda tanjant daha hızlı büyüyor. Yani tanjantın artış şekli şöyledir arkadaşlar. Mesela aynı şey burası için de geçerlidir. Tabi burada negatif, aynı şekilde burada yaptığımız işlemi yaparsak bu sefer tanjantın Şöyle arttığını görürüz. Yani eksiden sıfıra, eksiden sıfıra şu şekilde gelir arkadaşlar. Yani şeklimiz şöyledir. Bunun bir ön bilgisini vermek istedim. Arkadaşlar herhangi bir çemberde cetvel ile ölçerek deneyebilirsiniz. Gerçekten karşınıza şöyle bir şekiller çıkacak. Şu bölgede ve şu bölgede. Merak eden arkadaşlarınız olursa bir çember çizip karşı dik kenarı ve komşu dik kenarı cetvelle ölçerek ve bunları birbirine bölerek açıya göre tanjant x'in grafiğinin şeklinin şu şekilde olduğunu rahatlıkla tespit edebilirsiniz. Arkadaşlar bu ön bilgimizden sonra tanjant x'in grafiğinin nasıl çizileceğini anlatabiliriz. Arkadaşlar öncelikle şu tanjant sıfırı bulalım. Bakın tanjant sıfır neye eşitti? Sinüs 0 bölü kosinüs 0'dır. Sinüs burada nedir arkadaşlar? Sinüs 0. Arkadaşlar sinüs 0'ın değeri 0'dır. Kosinüs 0 neye eşittir? Yani açı 0 derecedeyken kosinüs nedir? Arkadaşlar kosinüs 1'dir. Yani açı 0 iken tanjantımızın değeri 0'dır. Yani bu noktayı nereye yazabiliriz? Şuraya yazabiliriz. Açı 0, tanjantın değeri de 0. Açımızı büyütüyoruz, büyütüyoruz ve pi bölü 2'ye geliyoruz. Açı pi bölü 2 iken tanjantımızın değerine, bu bölgede bu arada tanjant artı. Tanjant pi bölü 2 eşittir. Arkadaşlar sinüs pi bölü 2 ne eşittir? Sinüs pi bölü 2 1 eşittir. Peki kosinüs pi bölü 2 ne eşittir? Kalemimizin ucunu buradan kosinüs eksenine dik olarak iniyoruz. Kosinüs eksenine çarptığımız zaman durduk. Sıfırdır arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. 1 bölü 0. Arkadaşlar 1 bölü 0 nedir? Sonsuzdur. Yani pi bölü 2'ye geldiğimiz zaman tanjantın değeri sonsuza gidiyor. Yani bunu nasıl gösterebiliriz? Bunu şöyle gösterebiliriz. Bakın pi bölü 2'ye geldik. Şöyle noktalı çizgilerle şöyle yapalım. Arkadaşlar açımızın değeri sıfırdan pi bölü 2'ye gelirken tanjantımızın artışı aynen şöyle olur.
Buradan sonsuza kadar gider. Açıyı pi bölü 2'den daha da fazla büyüttük. Yani fakat dikkat edin, bu sefer ikinci bölgeye geldik. İkinci bölgede tanjantımızın işareti eksidir arkadaşlar. Tanjantımızın değeri daha doğrusu. İkinci bölgede tanjantımızın değeri eksidir. Burada tanjant bu sefer eksidir. Eksi sonsuzdadır arkadaşlar. Pi'de tanjantımızın değerini burada bulalım. Yani açı pi iken tanjant nedir? Tanjant pi eşittir. Arkadaşlar pi'deyken sinüs bölü kosinüstü. Pi'deyken sinüsün değeri 0. Kosinüsün değeri nedir? Eksi 1. 0 eksi 1'e bölersek ne olur? 0 olur arkadaşlar. Yani açı pi'deyken tanjantımızın değeri 0. Yani arkadaşlar ikinci bölgede pi bölü 2'den pi'ye gelirken açı tanjant eksi sonsuzdan sıfıra doğru gelir. Şu şekilde gelir. Elimden geldiğince düzgün çizmeye çalışıyorum. Arkadaşlar açımızı büyütmeye devam ettik. Açımız pi ile 3pi bölü 2 arasındayken tanjantımızın değeri ne olur? Artı olur arkadaşlar. Yani buradan artık tanjantımız artıya doğru geçer. 3pi bölü 2'de ne olur? Sinüs bölü kosinüstür. Burada sinüs nedir arkadaşlar? Eksi 1'dir. Kosinüs nedir? Sıfırdır arkadaşlar. Arkadaşlar tanjantımızın değeri burada 3. bölgede artıdır. Bakın sayıyı sıfıra bölüyoruz. Tanjantımızın değeri açı 3pi bölü 2 iken nereye gidiyor? Sonsuza gidiyor. Artı sonsuza. Şöyle gösterebiliriz.
Açıyı büyütmeye devam ediyoruz. Açı 3pi bölü 2 ile 2pi arasındayken arkadaşlar tanjantın değeri 4. bölgede eksidir. Yani burada tanjantın değeri artık eksidir arkadaşlar. Şu noktada tanjantın değeri yine sonsuzdur ama eksi sonsuzdur arkadaşlar. Yani sonsuzdan gelir. 2pi'ye geldiğimiz zaman arkadaşlar 2pi'de yine tanjant ne eşittir? Onu da bulalım. Tanjant 2pi eşittir. Sinüs burada ne eşittir? Arkadaşlar sinüs burada 0 eşittir. Kosinüs ne eşittir? 1'e eşittir. 0 bölü 1 de 0'dır. Yani açı 2pi iken tanjantın değeri 0'dır. Şu şekilde tanjant eksi sonsuzdan 0'a gelir arkadaşlar. Arkadaşlar sıfırdan itibaren yine şu döngü aynen devam eder. Yani artık böyle gider. Şurası düzgün olmadı. Arkadaşlar tanjant x'in grafiği bu. Yani bu grafik y eşittir tanjant x'in grafiği. Arkadaşlar grafiğimizi çizdik. Şimdi periyodu tespit edelim. Periyot nedir? Bakın bir başlangıç noktamız var. Başladık. Ve belli bir noktadan sonra tekrar başlangıç noktasındaki tekrar başlangıç noktasına geri döndük. Başlangıç noktasında yani şu kısmı tekrarlamaya hangi noktadan itibaren bu kısmı tekrarlamaya başladık? Arkadaşlar şu pi'den itibaren tekrarlamaya başladık. Yani tanjant x'in periyodu nedir arkadaşlar bu durumda? Periyot, burası periyottur. Pi'dir arkadaşlar.
Çünkü şuraya kadar geliyoruz ve buradan itibaren artık şu şekil tekrar tekrarlamaya başlıyor. Arkadaşlar, grafik çizerken birim çemberimizi çizmemizi tavsiye ediyorum. Ve şu bağlantıyı mutlaka hatırlayınız. Değerli öğrenciler, beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız ve videolarımı beğenirseniz sevinirim. Hepinize derslerinizde ve sınavlarınızda başarılar dilerim.